Varislerden kurtuluyoruz. Önce karın nefesiyle başlıyoruz. Ayaklar 50 santim aralık, el parmakları bitişik. Eller karnınızın üzerinde. Nefesi verip akciğerleri boşaltalım. Nefes al, karın duvarını iterek karnınızı balon gibi şişirin. Nefesi verirken karın kaslarınızı hafif kasarak içe çekiyoruz. Gözleri kapatın ve içten karnınızın nefes alışverişinizin farkına varın. Nefesleri yalnızca burundan alıp burundan veriyoruz. Son kere nefes alıyoruz. Nefesi veriyoruz. Tekniği sonlandırıyoruz. Derin nefeslerle gevşeyip rahatlıyoruz. Talasana tekniği için ayakları yan yan toparlayıp Stambhasana duruşuna geçiyoruz. Nefes alırken her iki kolu birden başınızın üstünde yukarı kaldırın. Verirken ayak uçlarınızda yukarı doğru iyice yükselin. Nefes al, topuklar yerde. Verirken yüksel. Alıyoruz, topuklar yerde. Bu şekilde devam. Nefesleri burundan alıp vererek nefesle hareket eş zamanlı. Bu teknikle bacakları ve ayak bileklerini güçlendiriyoruz. Bacaklardaki kan dolaşımını hızlandırarak varis oluşumunu önlüyoruz. Aynı zamanda fiziksel ve zihinsel denge gelişmektedir. Omurga tümüyle uzatılıyor. Bu şekilde devam ediyoruz.
Son kere yapıyoruz. Nefes alırken parmak uçlarında yükseliyoruz. Nefes verirken topuklar yerde. Nefes alırken ayakları yan yan 50 santim kadar açıyoruz. Verirken kollar yere paralel, yavaşça çömeliyoruz. Nefes al, kollar yanlarda. Verirken Sukhasana. Urdhva Prasarita Padasana tekniği için matın üstünde dönüp yerleşip yatıyoruz. Nefes alırken sağ bacağınızı dizden bükerek yavaşça kaldırın. Verirken ayak tabanı yerde. Nefes al, bacağınızı gergin bir şekilde kaldırın. Verirken topuğunuzu yukarı doğru gerin. Nefes al, dizi bük. Verirken ayak tabanı yerde. Al, sağ bacağı dümdüz yukarı kaldır. Verirken topuğunuzu yukarı doğru iyice gerin. Alırken dizi büküyoruz. Verirken ayak tabanı yerde. Bu şekilde devam. Bir sağdan bir soldan nefesleri burundan alıp vermeye devam ediyoruz. İç bacak kasları, uyluklar aktifleşiyor. Bacaklardaki kan dolaşımı hızlanıyor. Eklem ağrıları gideriliyor. Bacaklardaki sertleşmeler önleniyor. Nefes alırken dizi büküyoruz. Verirken ayak tabanı yerde. Al, bacağı dümdüz kaldır, ver topuk yukarı. İyice gerin. Tüm damarlar esneyip açılsın.
Son kere nefes al, bacağı kaldır. Verirken topuğu yukarı doğru geriyoruz. Nefes alırken bacağı yavaşça indirin. Ayak tabanı yerde. Verirken her iki bacağı birden uzatıyoruz. Şavasana, avuçlar yukarı. Derin nefeslerle gevşeyin. Pada Sanchalanasana tekniği için ayaklar birleşiyor, avuçlar yerde. Nefes alırken her iki bacağı dizden bükerek kaldırın. Verirken tekrar yere yatırın. Alırken kaldırıyoruz. Verirken yere yatırıyoruz. Bu şekilde devam. Dinamik uygulama. Kalça ve diz eklemlerini, kalça ve uyluk kaslarını esnetiyoruz. Bacaklardaki gerginlik ve yorgunluk gideriliyor. Kalça eklemlerindeki biçimsizlikler düzeliyor. Son kere yapıyoruz. Nefes al, her iki bacağı dizden bükerek kaldır. Verirken yavaşça indiriyoruz. Şavasana. Dvipada Chakrapadasana tekniği için nefes alırken ayakları birleştiriyoruz. Verirken avuçlar yerde. Nefes al, her iki bacağı dümdüz yukarı doğru kaldır. Verirken ayakları bu şekilde hareket ettiriyoruz. 3 kere yapacağız. Bir sağdan, bir soldan. Nefes al, bacaklar dümdüz iniyor. Ver, gerginlik atılıyor. Nefes alırken bacakları tekrar kaldırıyoruz. Verirken ayakları hareket ettiriyoruz. 3 kere yapıyoruz. Bir sağdan, bir soldan.
Nefes al. Her iki bacağı birden indir. Verirken gerginlik gideriliyor. Nefes al. Her iki bacağı dümdüz kaldır. Verirken ayakları hareket ettiriyoruz. Bu teknikle bacaklardaki ağrılar gideriliyor ve bacak kasları güçleniyor. Bacaklar eşit bir şekilde gelişmekte. Bacaklardaki gerginlik ve yorgunluk giderilmektedir. Son kere yapıyoruz. Duruştan çıkıyoruz. Nefes alırken her iki bacağı birden indir. Verirken şavasana. Avuçlar yukarı, bacaklar yanlara doğru açık. Derin nefeslerle gevşe. Son tekniği uyguluyoruz. Anantasana tekniği için nefes alırken her iki bacağı birleştirin, ver avuçlar yerde. Al, sol dizi bük, ayak tabanına bastır, verirken vücudunuz dümdüz dengede, yanüstü duruyoruz. Nefes alırken üstteki bacağı dizden bükün, verirken işaret orta ve baş parmağınızla ayak baş parmağınızı sıkıca kavrayıp kenetleyin. Nefes alırken bacağı dümdüz yukarı doğru kaldırın. Verirken dizden büküyoruz. Nefes al, bacak yukarı. Verirken büküyoruz. Varis için çok önemli bir teknik. Gün içerisinde sadece bu tekniği bile yapabildiğiniz kadar yapın, uygulayın. Varis oluşumunu önlüyoruz. Oluşmuşsa gideriyoruz. Son kere yapacağız. Nefes al, bacağı düzleştir. Verirken yavaşça büküyoruz. Ayağı bırakıyoruz. Bacağı uzatıp sırt üstü yatıyoruz. Diğer taraftan uygulayacağız. Nefes al, diğer bacağı büküyoruz. Verirken ayak tabanına bastırarak sol yan üstü yatıyoruz.
Vücudunuz dümdüz, dengede olsun. Nefes alırken üstteki bacağı dizden büküp kaldırın. Verirken işaret orta ve baş parmakla ayak baş parmağınızı kenetleyin. Nefes al, bacağı düzleştir. Verirken büküyoruz. Alıyoruz, bacağı düzleştiriyoruz. Verirken büküyoruz. Bu şekilde devam. Nefesle hareket eş zamanlı. Bacak kasları iyice açılıp aktifleşiyor. Kan dolaşımı hızlanıyor. Varis oluşumu önleniyor. Bacak ağrıları ve yorgunluklar gideriliyor. Son kere yapıyoruz. Nefes al, bacağı düzleştir. Verirken büküyoruz ve duruştan çıkıyoruz. Nefes alırken bacağı bırak. Verirken sırt üstü yatıyoruz. Şavasana. Ayaklar 50 santim aralık. Avuçlar yukarı. Derin nefeslerle gevşeyip rahatlıyoruz. Her nefes verişte biraz daha gevşe. Tam gevşeme.